Merhabalar, bu dersimizde dördüncü sınıf birinci dönem ikinci yazılı matematik sorularına hazırlık yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıda okunuşları verilen sayıları yazarak basamak ve bölüklerini belirleyin demiş. Ne var şimdi ilk sorumuzda? bin yetmiş bir var. bin yetmiş biri biz nasıl yazıyoruz? bin yetmiş bir olarak yazıyoruz. Peki basamak ve bölükler demiş. Basamaklar nasıl adlandırılıyordu? Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı ve binler basamağı diyorduk, değil mi? İlk üç rakama biz ne diyorduk? Birler bölüğü ve sonra gelecek üç rakama ise üç basamağı ise ne diyorduk? Binler bölüğü diyorduk. Fakat burada sadece bin olduğu için bin yetmiş bir bir tane basamak var. O yüzden binler basamağında binler bölüğünde bu şekilde göstermiş oldum. İkinci örneğimiz altmış iki bin üç yüz doksan dört. Nasıl yazarız? altmış iki bin üç yüz doksan dört olarak sayımızı yazdık. Şimdi basamak ve bölüklerine bakalım. Basamaklara bakalım. Yine birler, onlar, yüzler, binler ve burada bir de ne var? On binler var. O halde ilk üç basamakta ne vardı? Birler bölüğü ve diğer üç basamak bize binler bölüğünü gösteriyordu. Burada sadece iki adet basamağımız var binler bölüğünde. Diğer örneğimiz dört yüz seksen sekiz bin on beş. Bakalım dört yüz seksen sekiz bin on beş. Yani on beşi yazacağız. O zaman şuraya sıfır koyacağız. Çünkü yüzler basamağında bir şey yok. O halde dört yüz seksen sekiz bini on beşi bu şekilde yazacağız. Bakalım. Birler, onlar, yüzler, şöyle yapalım. Binler, on binler ve yüz binler de var. Şimdi burada şu ilk üçüne birler bölüğü diyorduk. Birler bölüğü ve diğer üçüne de binler bölüğü adını verdik. Şimdi son örneğimize geçtik. beş yüz on dokuz bin yüz dört. Yazalım. beş yüz on dokuz bin yüz dört. Bu şekilde yazdık. Gösterelim. Basamakları birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı on binler basamağı ve şu da yüz binler basamağı olarak belirledik. Şimdi neye bakıyoruz? Bölüklerine de bakıyoruz. Nedir? Burası birler bölüğü ve burası da beş yüz on dokuzda binler bölüğü olarak yazmış olduk. Birinci sorumuzu bu şekilde çözmüş olduk. İkinci soruya baktık. Aşağıda verilen sayıları, sayıları çözümleyin demiş. Sayıları biz nasıl çözümlüyoruz? Ne yapıyorduk? Şimdi bu kaç? dört bin yirmi üç sayısı. O zaman dört binden başlayalım. dört çarpı bin. Neden? Çünkü dört bin diyorum. Artı burada sıfır var. Hangi basamakta? Birler, onlar, yüzler, binler. O zaman yüzler basamağında sıfır var. sıfır çarpı yüz diyeceğim. Artı onlar basamağına baktım. iki çarpı on diyeceğim. Ve birler basamağında da üç çarpı bir vardır. Bu şekilde çözümlemiş olduk. İkinci örneğimizde on altı bin yedi yüz yirmi sekiz var. Şimdi birler, onlar, yüzler, binler, on binler. On binler basamağımızda o halde ne var? bir çarpı on bin. Artı burası ne basamağıydı? Binler basamağıydı. O halde altı çarpı bin diyorum. Artı yüzler basamağında ne var? yedi var. Dolayısıyla yedi çarpı yüz dedim. Onlar basamağında iki var. iki çarpı on dedim. Ve birler basamağında sekiz olduğu için sekiz çarpı bir diyerek bunu da bitirmiş oldum. Bakalım altı yüz kırk dokuz bin beş yüz üç sayısı. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Yani yüz binlerde kaç var? altı var. altı çarpı yüz bin artı dört çarpı burası neydi? on binler basamağı. O halde dört çarpı on bin. Artı binler basamağına geldik. dokuz çarpı bin artı yüzler basamağındayız. beş çarpı yüz. Onlar basamağı sıfır. Ne yazdık? sıfır çarpı on ve artı birler basamağında üç var. O halde üç çarpı bir bu şekilde çözümlemiş olduk. Son örneğimize baktım. iki yüz iki bin yüz on sayısı var. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Yani yüz binler basamağında iki olduğuna göre iki çarpı yüz bin. Artı on binler basamağında sıfır var. sıfır çarpı on bin. Bu sıfırlı olanları şurada vardı, şurada vardı ve şurada vardı. Dilersek yazmayabiliyoruz. Ben burada göstermek adına yazdım. Artı binler basamağında ne var? iki çarpı bin. Artı yüzler basamağında bir var. bir çarpı yüz. Onlar basamağında da bir var. bir çarpı on ve birler basamağında sıfır çarpı bir yazmış olduk. Üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuz bir örüntü sorusu. Bakalım aşağıdaki örüntüleri uygun şekilde devam ettirelim demiş. Ettirelim. ikiden on üçe gelmiş ilk örneğimde. ikiden on üçe kaç sayarak gelirim? on bir değil mi? Yani ikiye ben on bir eklediğimde on üçü bulurum. Şimdi örüntünün devamına bakalım. Eğer on üçe on bir eklersem kaç oldu? yirmi dört oldu. Peki yirmi dörde on bir ekledim. otuz beş oldu. Demek ki örüntüm on bir artarak gidiyormuş. Dolayısıyla ben otuz beşe on bir eklersem kaç olur? beş bir daha altı, üç bir daha dört ve örüntünün bir, iki, üç, dört, beşinci adımı kırk altı oldu. altıncı adımına bakalım. Artı on bir dedim. Kaç oldu? elli yedi. Bir daha on bir ekledim. Kaç oldu? altmış sekiz oldu. Bu şekilde örüntünün son üç adımını bulmuş olduk. Diğer örneğimde yetmiş yedi, altmış altı, elli beş, kırk dört diye azalan bir örüntüm var. Kaçar azalmış? Bu sefer de on bir azalmış değil mi? on bir. elli beşten on bir çıktı kırk dört. altmış altıdan on bir çıktı elli beş. yetmiş yediden altmış altı çıktı on bir. Dolayısıyla on bir azalarak gitmiş. O zaman kırk dörtten on biri çıkardım. otuz üç. otuz üçten on biri çıkardım. yirmi iki ve yirmi ikiden yine on biri çıkardım. Ve on bir buldum. Bu şekilde yapmış oldum. Diğer örüntüme baktım. dokuzdan altıya azalmış. Yani eksi üç. dokuzdan üç çıktı, altı kaldı. Peki sonra ne olmuş? altıdan on ikiye gitmiş. Yani artı altı. altı artmış. Sonra ne olmuş? Yine üç azalmış. Demek ki bu nasıl bir örüntü? bir üç azalıyor, bir de altı artıyor. Şimdi üç azaldığına göre burada ne olacak? Artı altı olacak. dokuz altı daha on beş. Şimdi sıra neydi? üç azalmasında. O zaman on beşten üçü çıkaracağım. Kaç bulacağım? on iki. Şimdi ne yapacağım? altı arttıracağım. on iki. altı daha on sekiz olarak bulmuş oldum. Son örüntüde Şekil örüntüsü ne var? Burada bir üç nokta var. Pardon, burada bir nokta var. Burada üç nokta var. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı nokta var. Yani bir, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nasıl artmış örüntü? Şöyle gösterelim. Birincide artı iki artmış. İkincide artı üç artmış. Demek ki üçüncüde ne olacak? Artı dört artacak. Yani noktalarım nasıl olacak? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane olacak. altı artı dört eşittir on. Peki iki arttı, üç arttı, dört arttı. Burada beş artacak demektir. O zaman ne olacak noktalarım? Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ne demiştik? beş artacak. Burada çünkü on tane vardı. O zaman on beş olacak. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bu şekilde şekil örüntümü de yapmış oldum. Dördüncü sorum, aşağıdaki sayıları en yakın onluğa ve en yakın yüzlüğe yuvarlayın sorusu. En yakın onluğa yuvarlarken ben ne yapıyordum? Sayının birler basamağına bakıyordum. Birler basamağı eğer beşten küçükse onlar basamağı aynen kalıyordu ve birler basamağına sıfır yazıyordum. Yani onlar basamağı aynen kaldı. Birler basamağına sıfır yazdım. Peki yüzlere yuvarlarken ne yapıyordum? Onlar ve birler basamağına bakıyordum. yirmi dört var. Eğer bu elliden küçük bir sayıysa yine ikisine de sıfır sıfır yazıyordum ve yüzler basamağını bu şekilde aynen bırakıyordum. Peki dört bin üç yüz yetmiş altı sayısına bakalım. Birler basamağına baktım. beşten büyük bir sayı var. O halde ne yapıyorum? Onlar basamağını bir üst basamağa yuvarlıyorum ve birler basamağını sıfır yapıyorum. Yani dört bin üç yüz seksen olmuş oldu. Peki en yakın yüzlüğe nasıl yuvarlayacağım? Şimdi birler ve onlara bakacağım. elliden büyük bir sayı var. elliden büyük bir sayı varsa o zaman yüzler basamağını bir üst basamağına, yani üçgen dörde yuvarlayacağım. Onlar ve birler basamağına sıfır yazmış olacağım. on iki bin yüz üç sayısı. Birler basamağına baktım. beşten küçük bir sayı var. O halde onlar basamağı aynen kaldı. on iki bin ve yüz ve birler basamağına sıfır yazdım. Şimdi birler ve onlar basamağına baktım. elliden küçük bir sayı var. sıfır üç yani. elliden küçük bir sayı varsa yüzler basamağı aynen kaldı. O halde ne oldu? on iki bin yüz, birler ve onlara da sıfır yazmış olduk.
dört yüz otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz sayısı en yakın onluğa yuvarlanırken yine birler basamağına baktım, beşten büyük bir sayı var. O halde onlar basamağını bir üste yuvarladım. Yani dört yüz otuz iki bin yedi yüz yetmiş olarak yuvarlamış oldum. Peki en yakın yüzlüğe nasıl yuvarlayacağım? Yine birler ve onlar basamağına baktım. elliden büyük bir sayı var. O halde yüzler basamağını bir üst basamağa yuvarlayacağım. Yani dört yüz otuz iki bin sekiz yüz olarak bulmuş olacağım. Beşinci sorumuz bir problem. Bakalım ne istiyor bizden? Seval yılda üç bin iki yüz yetmiş beş, kardeşi bin yüz seksen dokuz, annesi on üç bin altı yüz seksen dokuz, babası on üç bin yedi yüz altmış, öğretmeni ise yirmi altı bin üç yüz on sayfa kitap okuyabilmektedir. Buna göre sayfa sayılarını küçükten büyüğe sıralamamızı istiyor. Şimdi bakalım elimizde ne var, neler var. Seval üç bin iki yüz yetmiş beş, kardeşi bin yüz seksen dokuz, annesi on üç bin altı yüz seksen dokuz, babası on üç bin yedi yüz altmış ve öğretmeni ise yirmi altı bin üç yüz on sayfa. Şimdi ben ne yapıyorum? Küçükten büyüğe dediğine göre en küçük basamaklı sayılara bakacağım ilk önce. Bakalım bunların ikisi şu ve şu dört basamaklı, bu beş basamaklı, bunlar da beş basamaklı. Bunlara daha sonra bakacağım. O zaman en küçük basamaklı sayılara, yani dört basamaklılara baktım. Bunlardan hangisi daha küçük? Binler basamağına bakmaya başlayayım. Binler basamağında üç var, binler basamağında bir var. Peki bir mi küçüktür, üç mü küçüktür? bir daha küçüktür. O halde bu sayı buradan daha küçüktür. Yani bin yüz seksen dokuz küçüktür üç bin iki yüz yetmiş beş. O da küçüktür. Şimdi geldik beş basamaklı sayıları birbiri arasında kıyaslamaya. Şimdi bunların da ilk önce neyine bakıyorum? on binler basamağına baktım. Zaten bu en büyük oldu. bir, bir var. Bunda iki var. Bu elendi. Şimdi bunlar arasında kıyaslamaya devam edeceğim. on binler basamağına baktım. üç var, üç var. İkisi de aynı. on üç binle başlıyor, on üç binle. Peki yüzler basamağına baktım. Burası daha küçük. altı küçüktür yediden. Dolayısıyla on üç bin altı yüz seksen dokuz küçüktür on üç bin yedi yüz altmıştan dedim. E ne kalmıştı? Sona da bu kaldı. O da küçüktür yirmi altı bin üç yüz ondan demiş olduk.
Yani en az sayfayı kardeşi, sonra Seval, sonra annesi, sonra babası ve en çok da öğretmeni okumuş oldu. Altıncı sorumuza geldik. Tuna dört bin üç yüz yetmiş sekiz ile iki bin altı yüz bir sayısını toplayarak elde ettiği sayıdan dört yüz sayısını zihinden çıkarmak istemektedir. Bu işlemleri nasıl yapar demiş. İlk önce şunu yapalım. Ne yapmış? dört bin üç yüz yetmiş sekizi iki bin altı yüz bir ile normal bir şekilde toplamış. Toplayalım. sekiz bir daha dokuz, yedi sıfır daha yedi, üç altı daha dokuz, dört iki daha altı. Kaç buldu? altı bin dokuz yüz yetmiş dokuz buldu. Peki şimdi ne yapacak? altı bin dokuz yüz yetmiş dokuz sayısından dört yüzü zihinden çıkarmak istiyor. Zihinden çıkarırken ne yapıyorduk? Biz eğer burada üç basamaklı bir sayı varsa ve birler ve onlar basamağı sıfırsa e, buradaki sayıdan çıkarmak istediğimiz için bunun binler ve onlar basamağı, e, birler ve onlar basamağını direkt aşağı yazıyorduk. Sadece yüzler basamağını birbirinden çıkarıyorduk. Yani dokuzdan dört çıktı, beş kaldı ve sonra bunu da aşağıya iniyorduk ve sonucumuz altı bin yedi yüz pardon altı bin beş yüz yetmiş dokuz çıkmış oldu. Geldik yedinci soruya. dört basamaklı en büyük çift doğal sayı ile üç basamaklı rakamları birbirinden farklı en büyük doğal sayı arasındaki farkı bulun demiş. Şimdi dört basamaklı en büyük çift doğal sayı diyor. Rakamları birbirinden farklı demiyor. Dolayısıyla dört basamaklı en büyük çift doğal sayı kaçtır? dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz. Neden? Çift dedi. Şimdi üç basamaklı rakamları birbirinden farklı en büyük doğal sayıya bakalım. üç basamaklı en büyük doğal sayı nedir? dokuz yüz doksan dokuzdur. Peki rakamları birbirinden farklı dediğine göre dokuz yüz seksen yedi olur diyebiliriz. O zaman dokuz yüz seksen yediyi de yazdık. Ne diyor? En büyük doğal sayı arasındaki farkı bulun. Yani birbirinden çıkaracağız. sekizden yedi çıktı, bir kaldı. dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı. dokuzdan dokuz çıktı, sıfır kaldı. Ve dokuzu aşağı indim. Yani aralarındaki fark dokuz bin on bir olarak bulmuş olduk. sekizinci soru. Aşağıdaki işlemlerin sonucunu tahmin ederek gerçek sonuçla karşılaştırın. Şimdi tahmin ederek dediğinde ne yapıyorduk? Sayıları ya o en yakın onluğa ya da en yakın yüzlüğe yuvarlayarak işlem yapıyorduk. Bir tahminimiz çıkıyordu. Ondan sonra o tahminle gerçek sonucu da karşılaştırıyorduk. Şimdi ilk örneğimizi en yakın onluğa yuvarlayalım. İkinciyi de en yakın yüzlüğe yuvarlayalım. Zaten belirtmemiş. O halde kendimiz karar verebiliriz diyoruz. Şimdi ne yapalım?
Önce şu üç bin altı yüz yetmiş sekiz sayısını en yakın onluğa yuvarlayalım. Nasıl yuvarlıyorduk? Birler basamağına bakıyordum. beşten büyük bir sayı var. O halde onlar basamağını bir üst basamağa yuvarlıyordum. Yani üç bin altı yüz seksen ve birler basamağına sıfır yazıyordum. Peki bin iki yüz on dörde bakalım. Yine birler basamağına baktım. beşten küçük bir sayı var. O halde birler basamağına sıfır yazdım. Onlar basamağı beşten küçük bir sayı olduğu için aynen kaldı. Ve bunları da bu şekilde yazmış oldum. Şimdi bu bizim tahminimiz olacak. Tahminimize bakalım. sıfır sıfır daha sıfır, sekiz bir daha dokuz, altı iki daha sekiz ve üç bir daha dört olarak bulmuş olduk. Yani tahminimiz tahminimiz dört bin sekiz yüz doksan. Gerçek sonuca bakalım. sekiz dört daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir. biri buraya yazdım. bir yedi daha sekiz, bir daha dokuz. altı iki daha sekiz, üç bir daha dört. Bu da gerçek sonuç olarak bulmuş olduk. Gerçek sonuçta tahminimizi karşılaştırdığımızda arasında iki fark olduğunu gördük. Bu dört bin sekiz yüz doksan iki çıktı. Bu da dört bin sekiz yüz doksan çıkmış oldu. Şimdi sekiz bin yüz seksen bir sayısı ile dört bin üç yüz yetmiş beş sayısı arasındaki farkı bulacağız. Öncelikle yuvarlamalarımızı yapalım. Kaça yuvarlayacaktık? Bunu en yakın yüzlüğe yuvarlayacaktık. Nasıl yuvarlıyorduk? Onlar ve birler basamağına baktım. elliden büyük bir sayı var. O halde yüzler basamağını bir arttırarak iki yapıyorum. Onlar ve birler basamağına sıfır sıfır yazdım. dört bin üç yüz yetmiş beş sayısında da öyle. Onlar ve birler basamağına baktım. elliden büyük bir sayı var. O halde yüzler basamağını bir üst basamağa yuvarlayacağım. Yani dört bin dört yüz olacak. Onlar ve birlere de sıfır sıfır yazmış oldum. Şimdi bu şekilde çıkarma işlemimizi yapalım. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. ikiden dört çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. on ikiden dört çıktı, sekiz kaldı. Burada yedi kalmıştı. yediden dört çıktı, üç kaldı. Yani bizim tahminimiz üç bin sekiz yüz sayısı olmuş oldu. Şimdi gerçek sonuca bakalım. birden beş çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. on birden beş çıktı, altı kaldı. Burada yedi kalmıştı. yediden yedi çıktı, sıfır kaldı. Yine birden üç çıkmaz. Buradan bir onluk aldık, on bir oldu. on birden üç çıktı, sekiz kaldı. E burada yine yedi kalmıştı. yediden dört çıktı, üç kaldı. Gerçek sonucumuz üç bin sekiz yüz altı ve tahminimiz üç bin sekiz yüz çıktı. Burada da arada altı fark olduğunu görmüş olduk.
Şimdi geldik dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruda aşağıdaki çarpma işlemlerini kısa yoldan yapınız diyor. Birinci örneğimizle başlayalım. Bir sayıyı on, yüz ve binin katlarıyla çarparken ne yapıyorduk? Sıfırları öncelikle göz ardı ediyorduk. Yani yetmiş iki ile üçü çarpıyorduk. üç kere iki altı. Şuraya yapalım. altı. üç kere yedi yirmi bir, iki yüz on altı. Daha sonra iki tane sıfır ekliyordum ve sonuç yirmi bir bin altı yüz çıktı. Peki beş ile kısa yoldan çarpmada ne yapıyordum? Sayıyı öncelikle on ile çarpıyordum. Yani dört yüz kırk çarpı pardon kırk dört çarpı on dört yüz kırk diyordum. Daha sonra da dört yüz kırk bölü iki diyordum. iki yüz yirmi beş de kısa yoldan bu şekilde çarpmış oluyordum. Peki yirmi beş de kısa yoldan çarpmada ne yapıyordum? yirmi dört sayısını öncelikle yüzle çarpıyordum. yirmi dört, iki tane sıfırı koydum. iki bin dört yüz oldu. Daha sonra iki bin dört yüz sayısını da dörde böldüğümde altı kere dört yirmi dört. Sonucu altı yüz bulmuş oldum. Bakalım on altı çarpı elli. on altı ile elliyi çarparken ne yapıyordum? Sayıyı yine öncelikle yüzle çarpıyordum. on altı çarpı yüz sıfır sıfır bin altı yüz. Daha sonra da bin altı yüzü de ikiye böldüğümde kısa yoldan sekiz yüzü bulmuş oluyorum. Yine burada altı kere beş otuz diyorum. Ve şuradaki üç sıfırı da şuraya ekleyerek otuz bini bulmuş oluyorum. sekiz yüz on iki çarpı yirmi. İlk önce sekiz yüz on iki ile ikiyi çarpacağım. iki kere iki dört, iki kere bir iki, iki kere sekiz on altı. Daha sonra şuradaki sıfırı ekleyerek on altı bin iki yüz kırk sonucunu bulmuş oldum. onuncu soru, aşağıdaki çarpma işlemlerinin sonucunu tahmin ederek gerçek sonuçla karşılaştırın diyor. Yine tahminde ne yapıyorduk? Yuvarlama yapıyorduk. Şimdi o zaman kırk iki ve dokuzu en yakın onluğa yuvarlayacağız ve daha sonra gerçek çarpma işleminin sonucuyla karşılaştıracağız. kırk ikiyi en yakın onluğa yuvarlayalım. Birler basamağına baktım. iki var. Yani beşten küçük bir sayı. O halde onlar basamağı aynen kalacak ve birler basamağı sıfır olacak. Burada dokuz var. En yakın ona yuvarlayabilirim. Şimdi buradaki çarpma işlemini yapalım. bir kere dört dört. Şurada iki sıfır var. Bu şekilde kısa yoldan yapmış oldum. Sonuç dört yüz. Bu tahmin ettik bunu. Bu tahminimiz. Gerçek sonuca bakalım. iki, dokuz kere iki on sekiz. Elde var bir. dokuz kere dört otuz altı. Bir de burada vardı. otuz yedi.
Bu da bizim gerçek sonucumuz. Gerçek sonuçta eğer tahmini karşılaştıracak olursak arada kaç fark var? dört yüzden üç yüz yetmiş sekizi çıkarırsam arada yirmi iki fark olduğunu görebilirim. Diğer işlemime bakalım. on beş var. Şimdi on beşin birler basamağına baktım. beş ve beşten büyük bir sayı olduğunda ne yapıyordum? Onlar basamağını bir üst basamağa yuvarlayıp birler basamağına sıfır koyuyordum. yirmiye yuvarlandı. otuz ikiye bakalım. Birler basamağına baktım. iki var. beşten küçük bir sayı. O halde ne yapıyorum? Onlar basamağı aynen kaldı ve birler basamağına sıfır yazmış oldum. Şimdi çarpma işlemimi yapıyorum. Yine sıfırları görmeyebilirim. üç kere iki altı ve bu şekilde sıfırları koydum. Bu tahminimiz. Tahminimiz altı yüz çıktı. Gelelim gerçek sonucumuza. iki kere beş on. Elde var bir. iki kere bir iki. Bir de elde vardı üç. üç kere beş on beş. Yine elde var bir. üç kere bir üç. Bir de elde vardı dört. Toplayalım. sıfır, üç, beş daha sekiz. dört yüz seksen çıktı. Burada da gerçek sonucumuz var. Yani gerçek sonuç ile tahmin arasında burada kaç çıktı? Eğer altı yüzden dört yüz sekseni çıkarırsak yaklaşık yüz yirmi bulmuş olduk. on birinci soruya geldik. Bir apartmanda her biri doksan beş metrekare dairelerden yirmi dört adet vardır. Toplam kaç metrekare olduğunu bulun demiş. Ne yaparız o zaman? doksan beş metrekareymiş her biri. E, yirmi dört tane olduğuna göre eğer biz bunları çarparsak toplamda kaç metrekare olduğunu bulabiliriz. dört kere beş yirmi. yirminin sıfırını koydum. Elde var iki. dört kere dokuz otuz altı. otuz yedi, otuz sekiz. iki kere beş on. Elde var bir. iki kere dokuz on sekiz. Bir de elde vardı. on dokuz. Topluyorum. sıfır, sekiz, sıfır daha. sekiz, üç, dokuz daha. on iki. Elde var bir. Bunu da buraya aktardım. Sonucum iki bin iki yüz seksen olmuş oldu. Yani toplamda iki bin iki yüz seksen metrekare alan olduğunu bulmuş olduk. Son sorumuz aşağıdaki bölme işlemlerini yapın demiş. Bölme işlemlerini yaparken ne yapıyorduk? Şimdi kırk beşi üçe böleceğiz. dördün içinde üç arıyorum. dördün içinde üç bir kere vardır. bir kere üç, üç. Çıkardım. dörtten üç çıktı. bir kaldı. Şimdi beşi aşağı iniyorum. on beşin içinde üçü arayacağım. on beşin içinde üç beş defadır. beş kere üç on beş. Çıkardım. sıfır, sıfır. Cevap on beş çıkmış oldu.
doksan altı bölü altı yine dokuzun içinde altı bir defa. bir kere altı altı çıkardım üç kaldı. altıyı da buraya indim. otuz altının içinde altı altı defadır. altı kere altı otuz altı sıfır sıfır kaldı. Burada da cevap on altı çıkmış oldu. Buraya bakalım. iki yüz otuz dördün içinde dokuzu arayacağım. ikinin içinde dokuz yoktur. yirmi üçün içinde dokuz iki defadır. iki kere dokuz on sekiz çıkardım. beş kaldı. Burada da dördü aşağı indim. elli dördün içinde dokuz kaç defadır? altı defa. altı kere dokuz elli dört sıfır sıfır sonucum yirmi altı çıktı. birin içinde on bir var mıdır? Yoktur. on birin içinde on bir bir defa. bir kere on bir on bir sıfır sıfır. Şimdi buradaki biri aşağı indim. birin içinde on bir var mı? Yok. O halde buraya sıfır yazıyorum. Şimdi bu biri indim. on birin içinde on bir bir defa vardır. bir kere on bir. on bir sonuç sıfır sonuç yüz bir olarak bulmuş olduk. Yazılı sorularımıza hazırlıklarımız bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.